Öncelikle çok çok teşekkür ediyoruz. Burada kitle belki az görünebilir ama nicelikten ziyade niteliktedir bizim gönlümüz. PESKDER'in doğuşunun fikir babalığını yapan sevgili Mehmet Salih Usta'ya derinden bir alkış talep. Bizim yolculuğumuz beş yıldır kendi sokaklarımızda hayvanları tedavi ederek, besleyerek ve kısırlaştırarak bir yolculuğa başladı. Bunun sonunda çok büyük sorunlarla karşılaştık ki en büyüğü e, barınak, alan. Çünkü annelerden ayrılan bebeler bizlere getiriliyor ve o bebelere biz yaşam alanı bulamıyoruz. Bu konuyla ilgili hayvanseverlerin o kadar büyük yükü var ki Aynur Hanımlar, Emel Hanımlar ve bir diğer Aynur Hanım, Şule Hanım, Azmi Bey ve e, ismini sayamadığım birçok arkadaşım bu işe gönül vermiş durumda. İnanın ve Ömer abimiz maaşları on beş milyon, yirmi bin, on beş bin, yirmi bin lira arasında olan bu arkadaşlarımız gelirlerinin üçte birinden fazlasını sokak hayvanlarına bahşediyor. Büyük bir âli cenapla, büyük bir gönüllülükle burada olmayan Pendik'in bütün hayvanseverler için alkış talep ediyorum. Çünkü biz sadece binde biriz. Bizim yolculuğumuz onların sesi olmak içindi. Onları bir kitle haline getirebilmek içindi. Sokak hayvanlarını siyasete Ama, a, siyasete kurban etmemekti amacımız. E, S T K'ların, sivil toplum kuruluşlarımızın, eğitim kuruluşlarımızın ve siyasi partilerimizin de bu işe en az belediye kadar katkı vermesi gerektiği konusunda hemfikiriz arkadaşlarımızla. Çünkü bunlar kitle önderleridir, halka inen damarlardan birileridirler. Ama ne yazık ki bugünkü toplantımıza sadece çok az bir iştirak var. Ama bugün başlayan bu yolculuk, hayvanseverlerin kitle olmasının ne kadar önemli olduğunun altını çiziyor. Biz e, sokaktaki hayvanları tedavi ediyoruz. Bunu sadece belediyeye yıkmıyoruz. Neden biliyor musunuz? Sadece dört sokakta ortalama yedi ayda dernek çatısı altında, haricinden bahsetmiyorum, bireysel ve şahsi çalışmalarımızı, seksen beş taneden fazla kediyi ameliyat tedavi ettiği kısırlaştırmalar hariç. Ve e, burada kimseye suç istinaf etmiyorum. Ama şu var ki bir kopukluk var, bir koordine eksikliği var. Yük tamamen sokağında, mahallesinde hayvanları besleyen bireysel vatandaşlarımızın yükündedir. Lütfen rica ediyorum, artık buna bir son vermek gerektiğine de inanıyorum. Çok da Konuşmayacağım ama şunu özellikle belirtmek istiyorum. Hareketimiz bu saatten sonra artık yeni başlamıştır. Bütün mahallelerdeki hayvanseverleri bir araya getirmek bizim bundan sonra tek amacımızdır. Çünkü hayvana hizmet yoksa hiç kimse kusura bakmayacak, insanlıktan bahsetmeyeceğiz. Beşer olarak kalacaklar arkadaşlar. Şunu da özellikle söylemek istiyorum. Onlar bize emanet. Onların da canı var. Onları da yaratan bir Allah var diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Hoş geldiniz. Benim söyleyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim.